Şimdi de yönetici sezon 2 part 5 çekiyor. Evet. Bizim şeylerimiz niye böyle ya? Hı. Lan ben burada niye burada kalıyorum? Şimdi de az önce benim unuttunuz ne? Galiba unutmuştuk onu veya başka. Hem de öleceksiniz. Sen kimsin Huyar? Sen benim arkadaşımı nasıl öldürürsün? Sifon da gitsin. Tamam. Şimdi bir yere ışınlanmam gerek. Kanka biz niye yükseğe gittik? Çünkü şunu bir izleyeceğiz. İzlerken kimsin sen hıyar? O hıyar sensin. Peki sen kimsin lan? Ben Tall Chicken. Şimdi ben seni öldüreceğim. Asla Tall Chicken'a karışmayacaksınız. Ya onun amına koyayım ya.
Want to make a zombie survival game? Open up Struct, pick your style.
Reklam çıktıkları, reklam çıkınca hep küfür edeceğim.
I'm gonna pick a snow theme. Then place your elements for
Allah vallahi bir daha çıksın ben de oyunun anasını. Sen asla beni yenemezsin. He he ben seni yenerim. Ah yenemem. Brr, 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 brr. Hayır. Öldüm. Öldüm. Tall Chicken adam be. Aynen. Beni izliyorsunuz lan. Şimdi ben de sizi öldüreceğim. Hayır bizi de öldürüyorlar.
Aha, hepiniz öldünüz. Asla talçıkına karışmayın. Yoksa ben de sizi böyle yaparım. Oh, ben neredeyim? Niye bir sürü Skibidi tuvalet karakterleri var? Şimdi ben seni sünnet edeceğim. Hayır, yapmayın. Yapacağız oğlum. Anne hayır. Yapacağım. Anneciğim yardım edin, beni sünnet ediyorlar. Şimdi ben S N D R J. Oğlum Türkçe de konuşamıyorsun. Git Türkçe öğren. Ki seni öldüreceğim. Ben Türkçe biliyorum. Ne Skibidi tuvalette Türkçe biliyor. Ama öyle değil. Seni de biliyor. Öldürüyorum seni. Brrrr. Vaa. Lan kimsin? Hop, bunu da öldürdüm mü? Herkesin. Lan ne oluyor? Ben de katılıyorum. Ya niye silmiyor amına koyayım? Hı. Hayır. Şimdi Mahmutların gücü. Al yallah, öldük biz. Ölürsünüz. Şimdi ne alacağımı biliyorum. Şimdi bıçak aldım. Ama birazcık büyük ve skinli. Şimdi şu malı öldürelim. Son iki kişi kaldı.
Oğlum böyle değil. Ya uf, bozuluyor. Nah kostüm verir. Son iki kişiyi de öldüreceğim. Anneciğim iki kez öldüm. Ya bu amık şey silmiyor. Hı. Şimdi sıra bunda. Kra, kameram bozuldu. Mahmut gücü budur. Sen kimsin lan? Ben mutant Skibidi. Ve sen kimsin? Ben kötü Enes Batur. Sifonu çıkacağım. Çekemezsin asla. Ben orayı kasap tuvaletin bıçağıyla kapladım. Çıkar da çıkarayım da izle sen. Hayır, izin vermeyeceğim. İzin vereceksin. Oba, Yalnız bu çok acıttı. Ben pes ediyorum be. Pes edersin bebe. Bastım ay kafamla. O kafam kafam. Şimdi elime düştün. Ne yeni mutant gibiydi. Ezinirim yine. Puh. Bu. Hayır, Enes Batur öldü.
Çabuk bas bizi mahvetmeden. Hemen. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz he? Hayır. Çok kötü yaralandım. Güçlendirme lazım. Easy. İçinden. Not actuality. Evet, tekrardan buraya gelmiştik. Aynen. Ne oynayak? Biz de Street Fighter 5, Street Fighter Online, Call of Duty, Cold War, Minecraft, bir de Fall Guys, Fortnite ve son olarak da Pummel Party, bir de Monopoly. Ne oynasak? Street Fighter Online. Evet, şimdi düşman neymiş? Ben Tolçuk'un. Şimdi ben sizi öldüreceğim. Yalnız ben bunu yenemem. Ama ben yenebilirim. Göreceğiz. Ben silahlarımı seçeyim. Ben vallahi RPG seçtim. Ben de özel karambit seçtim. Ben niye özel diyorum? Çünkü skinli olduğu için. Şimdi ben seni yeneceğim. Aynen kardeşim, kapıyı aç Aras Kargo. Ha görürsün. Hayır de. Şimdi ben seni öldüreceğim. Lan ölmüyorsun. Ya lan. Vallahi çok iyiydi be. Evet.
Neyse. Şşt, ne haber ezikler? Ne oldu lan? Hayır, koptu. O... Kanka ben de geliyorum. Ben seni öldürmeye geliyorum. Nah öldürürsün.